Herkese merhabalar. İkinci Solar Fire dersimize hoş geldiniz. Ben Ömer Aksoy. Ee, derse başlamadan önce ufak bir duyuru yapacağım. Ee, yirmi dokuz Ocak iki bin on altı tarihinde Astroloji Okulu Roy Gillett'ı e, davet ediyor. Roy Gillett yirmi-, bu tarihte İstanbul'da bulunan Astroloji Okulu'nda Solar Fire üzerine bir günlük bir ders verecek. Eğer ilgileniyorsanız katılmanızı tavsiye ederim. Bugünkü dersimizde bu Solar Fire'ı kendi kullandığınız tekniklere nasıl uygun hale getirebilirsiniz ve görmek istediğiniz noktaları haritanıza nasıl etkile-, ekleyebilirsiniz? Bunu anlatacağım. Şimdi bir harita açtık. Gördüğünüz gibi bu haritayı okumak birazcık zor. Çünkü sadece kaspların hangi derecelerde olduğunu vermiş ve, e, bu, e, şeylerin, e, burçların, burçlar kuşağında nerede başlayıp nerede bittiklerini göremiyoruz. Sadece evlere odaklanmış bir harita var burada. Bunu okumak zor olabilir. Bu yüzden, e, bunu nasıl değiştirebileceğimize bakalım ilk önce. Bu sağda, e, Wheel Style, yani harita stili butonunu tıkladığımız zaman önümüze seçenekler geliyor. Buradan istediğimizi seçebiliriz. Bir sürü seçenek var ve bazıları mesela Vedik astrolojiye daha uygun, bazıları Huber astrolojisine uygun, kimisi heliosentrik astrolojiye uygun. Bunun gibi birçok şeyler var, seçenekler var. Mesela Avrupalı stili bir harita açabiliyoruz veya diyelim, e, terim yöneticilerini görmek istiyorsanız mesela Ptolemaios'un terim yöneticileri diyelim bu şekilde bize gösteriliyor. Ama terim yöneticilerini şimdilik boş verelim ve birazcık daha normal bir harita açalım. Mesela burç yöneticileri. S G N Ruler adlı stil dosyasında burç yöneticilerine uygun bir harita gösterildiği bu dış halkada bir harita bize oluştu. Şimdi, e, burası böyle. Sizin fark edebileceğiniz bir şey var burada mesela. Burada Arap noktası, you know, vertex noktası sonradan eklenmiş gibi gözüküyor. Siz ilk açtığınızda programı bu eklenmemiş olabilir. Bunu nasıl yaptığımı hemen kısaca anlatayım. Sağ tıklıyorum. Displayed Points ya da Ctrl D'ye basıyorum. Sizde seçili olan muhtemelen Plan and Chiron, yani Planets ve Chiron, e, asteroidini gösteren bu harita şey, e, noktalardır. Bunu değiştirmek için Edit'e basabilirsiniz ve istediğiniz noktaları buradan tıklayarak etkileyebilirsiniz. Ama ben bu e, Solar Fire ile gelen listeleri çok fazla etkilemek istemiyorum. Onun yerine kendi e, liste dosyalarımı açıyorum ve bunu yaparken de hali hazırda hazır olan e, listelerin üzerine yeni eklemeler yapacaksanız copy tuşuna bastığınızda mesela A B diye bir dosya açalım. Bunu editlerseniz kendi dosyanızı editlemiş oluyorsunuz ve program dosyalarına çok etkiniz olmuyor. Hiçbir etkiniz olmuyor daha doğrusu. Buradan ondan sonra istediğim noktaları seçiyorum ve ekliyorum. Ayrıca bunu yaparken mesela bütün gezegenleri çıkar, görmek istemiyorum diyorsanız sadece mesela bu eklediğim noktaları da görebilirim. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bir böyle yaparak da bütün gezegenleri tekrar haritama dahil ettim. Şimdi e, bu sayfa bize sadece bir tane harita gösteriyor ve bu birazcık bizim için can sıkıcı olabilir. Çünkü astroloji birçok e, değişik hesaplamalara ihtiyaç duyuyor. Hesaplamaların hepsine raporlar sayfasından çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz ama bugünkü dersimiz raporlardan ziyade sayfalar bölümü. Sayfalar bölümünde eğer sol tarafı okursanız belli başlı astroloji tekniklerine göre özel olarak hazırlanmış sayfalar olduğunu görüyorsunuz. Kozmobiyoloji mesela bize orta noktaların odak olduğu bir takım sayfa tasarımları önümüze koyuyor. Burada da gördüğünüz gibi. Veya Vedik astroloji yapıyorsanız en aşağıda Vedik seçeneğini işaretleyerek burada Vedikleri, dasaları, buradan başka e, harita şekillerini bize gösteriyor. Evet, burada e, eğer doğum günü hediyesi olarak e, danışanlarınıza Solar Return haritalarını vermek istiyorsanız bu şekillerde e, e, birazcık daha tasarım olan harita şekilleri de var. Veya Chart Art bölümüne geldiğimiz zaman bize bir takım stilize haritalar gösteriyor. Buradaki harita, içerideki haritanın ne olduğu baktığınız haritada değiştirebiliyor. Mesela burada bir transit haritası da olabilir. Özellikle iki sevgili ya da eş için bir haritaya bakıyorsanız işte bunun gibi bir görseli kullanıp buraya da bir sinastri haritası yerleştirebilirsiniz. Sinastri haritasını dördüncü derste anlatacağım. Nasıl açabileceğiniz işte hep progres ve transitlerle beraber.
Buradan e, temel sayfalar, işte Uni sayfası bize ilk gösterilen sayfaydı. Burada Begin diye bir sayfa var. Bu da yeni başlayanlar için uygun bir sayfa. Mesela bir açı ızgarası var veya noktalar ne durumda, elementler ne, nasıl dağılmışlar, gezegenler ve noktalar haritaya nasıl dağılmışlar, en e, net e, açılar neler bu haritanın içinde, bunları gösteren bir sayfa var. Buraya kurcalayın, aradığınızı kesinlikle bulacaksınızdır. Şimdi e, bugünkü konumuz için ben e, şeyi tercih ediyorum. Şu anda bir e, bize özel seçilmiş noktaları da gösteren bir harita. Burada gördüğünüz gibi bir tablo var. Burada extra ring yazıyor. Yani fazladan bir nokta eklemek isterseniz, onları kullanıyorsanız işte sabit yıldızlar gibi ya da bazı Arap noktaları gibi, asteroidler gibi şeyleri de görmek istiyor ama haritaya dahil etmek istemiyorsanız burada gösterebiliriz. Bu noktaları aynı zamanda haritalara da dahil edebiliyoruz. Burada da tablo halinde de gösterebiliyoruz. Bunu ayrı bir şekilde yapacağız şimdi. Eğer e, burada sağ tıkladıktan sonra ikinci seçeneği, yani Displayed User Defined Points, kullanıcı tarafından ayarlanmış noktalar seçeneğini tıkladığımız zaman burada bir tane özel bir şey hazırlamışım ben. Dört tane nokta seçmişim. Burada sağ taraftakileri kısaca seçersek mesela şu anda orta noktalar. İstediğimiz orta noktaları buradan çift tıklayarak ekleyebiliyoruz. Veya bir kaza yaptık diyelim. Buradan Delete'e basarak rahatlıkla ortadan kaldırabiliyoruz. Ee, Arap noktalarına bakmak istiyorsak burada Arabic Parts. Burada Fixed Star, e, yani sabit yıldızlar var. Buradaki sabit yıldızların sayısı size az geldiyse Select File'da tıklayıp Star File seçeneğini seçerseniz en çok sabit yıldızın bulunduğu listeyi önünüze dizer. Buna da dikkat edin. Burada standart olarak Brady'nin hesapladığı e, sabit yıldızlar var. Arap noktaları da aynı şekilde, bütün Arap noktalarını görmek istiyorsanız Select File All Parts olabilir. Ama sadece Biruni'nin, El Biruni'nin hesapladığı Arap noktalarını görmek istiyorsanız da El Biruni e, seçeneğine tıklayabilirsiniz. O listeden bakabilirsiniz. Bunun yanı sıra asteroidler, ekstra noktalar. Buradan da ekleyebileceğiniz bir takım şeyler var. Ya da en işte en sonki ay fazı, en son gerçekleşen tutulmalar veya e, gezegenlerin düğümleri. Bunları da haritaya ekleyebiliyorsunuz.
Buradan yaparsak, yani user defined points'ten yaparsak ve save'e basıp select'e bastığımızda bu noktalar haritaya eklenir. Bunu yaparken şeye dikkat edin. Buradaki gliflere dikkat ederseniz hangisinin ne olduğunu, glifler burada. Buradan görebilirsiniz. Buradan mesela bir tanesini de çıkarmak istiyorsak delete'e basıyoruz. Eğer buradan renklerini görmek istiyorsanız, renklere göre daha rahat anlarım ben diyorsanız renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Sirius mesela rengini açık mavi yaptım. Burada gözüküyor. Buraya çift tıkladım. Sirius olduğunu gösteriyor bana. Ya buraya tık, çift tıkladım. Part of Bliss noktası. Buraya çift tıklayarak da hani hangi nokta olduğunu görebilirsiniz bunu. Şimdi e, burada görmek istemiyorum ama ben şeyde görmek istiyorum diyorsanız tekrar sıfırlayalım bu noktayı. Burada görmek istiyorum diyorsanız Extra Ring Points diye bir seçenek var burada. Buraya tıklayarak istediğimizi seçebiliyoruz ama bunlar birbirlerinden değişik e, noktalar. O yüzden yeniden bir e, şey hazırlamanız gerekecek. Create tuşuna bastıktan sonra E E diye bir şey açalım. Edit'e bastım. Ve az önce mesela Moon and Sun orta noktası, işte Sirius sabit yıldızı, sabit pozisyonlarda bir şey yok. Buradan işte e, diyelim aşk noktası, tutku noktası, işte arkadaşlıklar noktası. Buradan istediklerimi seçiyorum. Bir önceki diyelim bunlar veya işte en sonki tutulma. Bunları göster deyip select'e bastığım zaman buradaki e, dosya, gördüğünüz tablo değişiyor. Dosya değiştiği için baktığı. Ve buradan da size e, glif bilgisini, şeylerini, bulunduğu noktaları ve deklinasyon durumunu size gösteriyor. Çift tıkladığınız zaman bir şey olmaz burada. Özetle bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde açılarla ilgili ayarları nasıl yapacağımızı anlatacağım. Ben Ömer Aksoy. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize mutlu bir sene diliyorum. Hoşça kalın.